Değerli Batman Cumhuriyet Başsavcım, kıymetli belediye başkanım, değerli il başkanlarım, değerli oda başkanlarım, ilçe başkanlarım, il genel meclis üyelerim, kıymetli komutanlarım, STK temsilcilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, Kebanımızın aziz insanları, basınımızın güzide temsilcileri. Her şey hayal etmekle başlar. Bizler belediye başkanımız ve ekibi, değerli mesai arkadaşlarımızla geçmişte farklı zamanlarda yapılan Kebanlı hemşerilerimizin hayalini kurduğu festivali gerçekleştirme şerefine nail olduk. Doğanın bereketiyle, kültürümüzün zenginliğiyle yoğrulmuş, Fırat'ın doğduğu topraklar olan Alabalığın başkenti, güzel ilçemiz Keban'ımızda su ve balık temalı düzenlemiş olduğumuz festivalimize hoş geldiniz diyoruz. Sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Keban, tarihi, kültürel ve doğal güzellikleriyle, sıcak, misafirperver insanıyla ilimiz ve ülkemiz ekonomisine olan katkısı Elazığ'ımızın önemli ilçelerinden bir tanesidir. İlçemiz alabalık ve somon üretiminde Türkiye'de birinci sırada olup balığımız iç piyasada olmak üzere Avrupa ülkeleri, Rusya, ABD olmak üzere Japonya ve Kanada'nın yer aldığı 30 ülkeye ihraç edilmektedir. İlçemizde yer alan restoranlarda 12 ay boyunca misafirlerimizi ağırlamaktayız. Keban Barajı, hidroelektrik santrali, elektrik üretiminin ülkemizin en önemli enerji merkezlerinden biridir. Fırat Nehri ve Keban Baraj Gölümüz eşsiz manzarası ile misafirlerimize seyir keyfi sunmaktadır. Pardon. Kusura bakmayın. Yusuf Ziya Camii Külliyesi ile önemli tarihi mekanlarımızdan olup turizme kazandırılması halinde ziyaretçi akınına uğrayacak Gümüşkaya mağaralarımız, Denizli Kervansarayı ilçemizin önemli potansiyellerindendir. Değerli konuklar, 3 gün sürecek festival boyunca geleneksel halk oyunlarından konserlere, çocuk oyunlarına, balık tutma, yüzme yarışmalarına, 7'den 70'e hitap eden farklı alanlarda düzenlenecek yarışma ve etkinliklerle kamp alanı etkinlikleri, su sporları, geleneksel atçı, okçuluk gösterileriyle kürsübaşı dinletisi ve değerli sanatçılarımızın konseriyle sizlerin keyifli vakit geçirmesi için, güzel anılar biriktirmesi için ekip arkadaşlarımızla yoğun bir mesai harcadık. Kebanımızın ülkemize tanıtarak başta balık üretimi olmak üzere gastronomi, Keban Barajı, Keban Nehri, doğa turizmi alanlarında daha da geliştirilmesi için festivale katkılarından dolayı Kıymetli valimiz, belediye başkanımız, değerli milletvekillerimiz, Türkiye Geleneksel Oyunlar Federasyonu Başkanı Hadi Duruz Beyefendi ve çalışma arkadaşlarına, DSİ, AKSA, Karayolları Bölge Müdürleri ve ekibine, EÜYAŞ'a, Elazığ Pertek Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne, Özel İdare Genel Sekreteri ve ekibine, bizleri kırmayıp gastronomi faaliyetleri için gelen kıymetli hocalarımıza, şeflerimize ve en önemli teşekkürü Keban Belediye Başkanımız Sayın Yücel Doğan ve ekibine, festivalde standlar açıp renk katan esnaf ve vatandaşlarımıza sunuyorum. Bu gibi anlamlı festivaller hem maddi hem manevi olarak zorlu bir çalışma ve hazırlanma süreci istiyor. Sağ olsunlar sponsorlarımız hepsi birbirinden değerli katkılarıyla güzel işler yapmak için mücadele ettik. Gümüşdağ Alabalık, Azur, Fişart, Baysallar, Ayfiş firmalarıyla kıymetli Elazığlı ve Kebanlı kıymetli balık üreticilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Söylemeyi unuttuğumuz festivalimizin başarılı bir şekilde gerçekleşmesine destek olan kıymetli sponsorlarımıza, özellikle kıymetli abim aramızda bulunan Bir Yıldız Madenciliğe özellikle teşekkür eder, ilçem adına teşekkürlerimi sunarım. Bir teşekkürü de paydaş kurumlarımız ile festivalin hazırlanmasında emek harcayan Keban'da tüm kamu kurum ve kuruluşları ve Keban Belediyesi'ndeki tüm mesai arkadaşlarıma etmek isterim. En büyük teşekkür Elazığ'dan, çevre il ve ilçelerden gelen, bizleri festival coşkusunu yaşamak isteyen siz kıymetli misafirlerimiz ve bu festivali sizlerin evlerine ulaştıran kıymetli basın mensupları ve sosyal medya mecralarını yöneten arkadaşlarımız. Sözlerimi burada sonlandırırken teşriflerinizden dolayı herkese teşekkür eder. Nice festivallerde bir araya gelmek temennisinde bulunuyorum. Saygılar sunarım.